Merhabalar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere mayasız ve kolay poğaça yapımını anlatacağım. Tarifime geçelim. Kabıma bir yumurta akı ilave ediyorum. Yarım bardak sıvı yağ, iki kaşık tereyağı, bir bardak süt, bir tatlı kaşığı tuz, bir kabartma tozu, iki tatlı kaşığı şeker, dört bardak un ilave ediyorum. Yoğurmaya başlıyorum. Hamurum artık toparlandı. Hamurumu on beş yirmi dakika ağzını kapatarak dinlendiriyorum. Hamurumu on bir parçaya böldüm. İçine bir kase peynir kullandım. D şeklinde katlayarak kenarlarını çatalla bastırıyorum. Pişerken açılmasın diye. Poğaçalarıma yumurta sarısı sürüyorum. Üzerine çörek otu ve susam karışımı serptim. yüz doksan derecede yirmi beş dakika pişirdim. Afiyet olsun.